Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün motosikletimin yaklaşık bir haftadır e, arıza lambası yanıyor. Arıza lambası yanıyor. Rölantide çok büyük bir devirsi, e, rölanti devrinde çok büyük bir şey var. Hareketlenme var. Normalde de ufak oluyor ama giderek mesela görüyorsunuz iki bin devire çıkıyor. bin altı yüze falan düşüyor. Evet, değişik bir sıkıntımız var. Arıza lambamız da yanıyor. Gitgide de yükseliyor e, rölantinin ayarı. Şimdi bu sıkıntının sebebini ben az çok tahmin ediyor idim. Fakat garantilemek adına şöyle bir parça aldım. Ee, bu e, yani motosikletinizin beyninden gelen değerleri okuyan bir parça. E, motosikletin sensörüyle, voltajlarıyla alakalı bir sıkıntı olduğu zaman bu cihazla tespit edebiliyoruz. Bir de şöyle bir ara kablosu var bunun. Bunu ben e, bu motosiklete özel olarak altı pinlidir bu. Burası da on altı pinlidir. Şu E L M üç yüz yirmi yedi cihazı da Bluetooth'a e, bağlantılı bir arıza tespit cihazıdır. Bunu isterseniz e, telefonunuza, isterseniz e, Bluetooth olan bir bilgisayara şu e, şeyini, e, C D'sini tanıtarak kullanabiliyorsunuz. Bu cihazın şu güzelliği var. Şöyle şurada beyinden çıkan e, O B D denilen bir O B D, O B D kablosu var. Bunun e, şu başlığını çıkarmamız lazım önce. Ben bir çıkartayım. Evet, kabloyu çıkardım. Şimdi bizim kendi kablomuzu takalım. Tek elimle tutunca biraz zor oluyor. Evet, oturdu. Şimdi burada bir tane ışık yanıyor. Enerji geldi buna. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Bir yandan da ekran e, kaydedeceğim. Ekran kaydedici ile birlikte daha güzel olacak. Şimdi bunu bağladıktan sonra Bluetooth'umu açıyorum. Şöyle göstereyim. Ya bu aynı zamanda motosikletinizin bütün e, arıza kodlarını tespit eden bir cihaz. Bluetooth'umuzu açtık ve O B D iki cihazı daha önceden eşleştirilmiş vaziyette. Şimdi Car Scanner denilen bir program var. Ee, onu açıyoruz. Bunu Google Play'den indirebilirsiniz. Bu bir O B D e, aplikasyonudur. Motosikletin işte bütün sensörlerinin, değerlerinin, voltajlarının okunduğu, e, beyninden bilgileri telefona aktarır. Şöyle bağlan diyoruz. E, Bluetooth'a bağlandı.
Tabii bu sırada motosikletimizin kontağını açıyoruz. Kontağı açtıktan sonra şöyle veri aktarımı e, gerçekleşti. Görüyorsunuz yanıyor. Burada da bağlandı olarak gözüküyor. Görüyorsunuzdur herhalde. Şimdi bu program şöyle bir program. Motosikletimizin bütün güncel verilerini e, bizimle paylaşan bir program. Beyinden aldığı bütün verileri e, Bluetooth yardımıyla telefonumuzda, aplikasyonda görebiliyoruz. E, burada deviri gösterir. Burada oksijen sensörünü, işte yüz kilometredeki ortalama hızı vesaire vesaire. Motosikletimi çalıştırıyorum. Motosikletimi çalıştırdıktan sonra görüyorsunuz. Devir burada gözüküyor. İşte değişik, bakın bin beş yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz çok oynak bir devir aralığı var. bin yedi yüz oldu. Şimdi benim birinci sıkıntım şu. Devir çok oynak. Bir. İki. Ee, motosikletimin çekişten düştüğünü hissettim. Böyle bir sıkıntım var. Ben bunun oksijen sensöründen olduğunu düşünüyor idim ve bir hata kodu sorgulaması yaptığım zaman burada şu an motorumdaki arızaları tespit etmeye çalışıyor ve bana söylediği şey şu: bir kod veriyor ve diyor ki senin birinci oksijen sensöründe bir arıza var diyor. İstersen ben bu arıza kodlarını silebilirim ama silmek çözüm değil, bunu ben onarmam lazım. Bunu onarmak için de oksijen sensörü ya tıkalıysa değiştirmek ya da şey temizlemek ya da eğer tamamen bozuksa değiştirmek gerekiyor. Ben bunu, e, bu aleti, bu programı, bunu, yani bu işlemi arızamın bundan olup olmadığını garanti etmek adına yaptım. Bir. İkincisi, buradan sensörlerin hepsini oku dediğim zaman işte burada harareti, işte bir sürü deviri, emme manifoldunun basıncını vesaire, gaz kelebeğinin konumunu vesaire vesaire hepsini gösteriyor. Oksijen sensörünün normal voltajı kırk beş ile kırk altı volt arasında olması gerekir. Ama benim birinci oksijen sensörümde şöyle acayip bir dalgalanma var ve seksen dört, seksen beş, seksen altı volt enerji üretiyor. Bu, e, bu oksijen sensörünün ya bozuk ya da tıkalı olduğunu gösteriyor. Şimdi arızamızı tespit etmiş olduk.
Şimdi değerli arkadaşlar, motorumuzun oksijen sensörlerini size göstermek istiyorum. Oksijen sensörlerimiz şurada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. bir ve iki. iki tane oksijen sensörümüz var. Yalnız bunların, e, şu gördükleriniz. Yalnız bunların hangisinin bir hangisinin iki olduğunu bilmiyorum. Bunu birazdan birisinin soketini söküp tekrar O B D, e, aplikasyonuna bağlanıp hangisinden voltaj kesilip kesilmediğini kontrol ederek birincinin hangisi olduğunu tespit etmeye çalışacağım. Dilerseniz bu oksijen sensörlerinin, e, kısaca ne gibi bir görevi olduğundan bahsedeyim size. E, bu oksijen sensörleri kısaca kafanızı karıştırmadan anlatmak gerekirse, e, yanma odasından çıkan egzoz gazının içindeki belli bir oksijen miktarı var. Bu oksijen miktarını, e, ölçerek beyne bir kod gönderiyor. Bu oksijen miktarı düşük, normalden düşük veya fazla ise, e, enjektör, beyin de enjektörlere hava yakıt karışımını, e, ayarlaması için bir, e, sinyal gönderiyor. Yani kısacası bu oksijen sensörü arızalandığı zaman motorunuzun yakıt hava karışımı değiştiği için motorunuzda aşırı bir, e, yakıt sarfiyatı, e, rolantide devirsizlik, ondan sonra motorunuzun çekişten düşmesi gibi, e, birkaç tane böyle, e, şikayetler, e, baş gösterebilir. E, zaten arıza lambasını yakacağı için siz bu sorunu çabucak çözmeye başlayacaksınız. Motorunuzun arıza lambasını da yakacaktır bu sorun. Şimdi, e, motosikletimizin oksijen sensörünü hangisinin birinci olup olmadığını test etmek için ben, e, granajı, şu granajı sökmem gerekiyor zannediyorum. Çünkü onun, e, soketi, e, buradan iç kısımlardan bir, bir yere bir soket bağlantısı var. Onu sökeceğim. Oksijen sensörünü çık, soketi söküp ölçüm yapacağım. Bakalım birincisi o mu?
Şu oksijen sensörünün bir tanesini söktüm. Gördüğünüz gibi oksijen sensörü bu. Ucu bayağı kurum dolmuş. Ee, bunu ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Elimde böyle bir gaz yağı var. Ee, <laughs> diş fırçası. Bir de normal bir fırça. Diş fırçası, gaz yağı. Bunu dolduracağım. Ee, soketi orada bir güzel böyle diş fırçasıyla temizlemeye çalışacağım. Arkasına da balata spreyini sıkacağım. Takıp bir deneyeceğim bakalım. Şu şekilde böyle gaz yağıyla ucunu, sağını, solunu, her tarafını bayağı bir kurum çıkıyor çünkü. Belki bir işe yarar. Hani eğer tıkanıklıktan dolayıysa açılır diye tahmin ediyorum. Görebiliyorsunuzdur umarım. Suyu bayağı bir kapkara oldu yani. Biraz da şu fırçayla temizleyeyim. Oo, bayağı şey oldu. Kapkara bir su çıktı içinde. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Kapkara oldu su. Belki kurumdan dolayı tıkanıktır. Ha, ne dersiniz? Umarım öyledir de. Ee, parçayı da bir şekilde temin ettim ben. Bu oksijen sensörüne burada beş yüz elli lirayla sekiz yüz elli lira arasında bir fiyat çekenler var. Ee, ben AliExpress'te iki yüz altmış altı liraya buldum. Oradan temin edebilirsiniz. Fazla para vermeye gerek yok. Tamam, şimdi bir de balata spreyini getireyim, sıkayım bak. Balata spreyi ile bu delikleri var, bakın burada görüyor musunuz? Bu şekilde deliklerini Hı. Tamam, bunu bu şekilde takacağız. Şimdi biraz e, şey olsun, soğusun bakalım. Takacağım. Bu arada diğerini de sökebilir miyim ona kontrol edeyim. Arkadaşlar oksijen sensörünü geri taktım. Ee, telefonumu alayım ben. Bu arada şunu da bağlı tutmamak gerekiyor. Zira bu sürekli enerji çekiyor. Bağlan diyelim. Motosikletimi başlatıyorum. Açıyorum. Bağlandı. Yok, hala ee, arıza lambası yanıyor. Siz de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hala yanıyor. Hala sıfır seksen altı volt üretiyor. Görüyorsunuzdur zannediyorum. Hala çok yüksek bir voltaj üretiyor. Evet, herkese selamlar arkadaşlar tekrardan. Ee, hatırlıyorsunuz burayı açtım. Ama buradan çok içeride olduğu için e, şeylere ulaşamadım. Oksijen sensörlerinin soketlerine ulaşamadım. Mecburen deponun altını sökmek zorunda kaldım. Şu gördüğünüz iki tanesi. Bir ve şu ikincisi. Bunların ikisi de oksijen sensörlerinin soketi. Şimdi bir tanesini değiştirdim. Şöyle tam bir montaj yapmadım. Her şeyi taktım ama daha montaj yapmadım. Şimdi tekrar Hobidi programına bağlandım. Ee, bir bakayım bakalım bizim voltaj ne alemde olacak. Şöyle bağlanmaya çalışıyor. Hadi oğlum bağlan artık. Ha, motoru açmadık ki. Motoru açacağız. Tamam, şimdi bağlandı. Şöyle sensörleri açalım. Sensörlerden ee, düzgün gösteriyor. Şu an oksijen bir. Birinci şeyimiz. Şu an gördüğünüz gibi sıfır kırk beş okuyor. Deneyelim.
Evet. Değiştirdiğim benim e, birinciymiş. Şu an doğru e, şeyi okuyor. Önceden hatırlıyor iseniz e, burayı sıfır doksan küsür okuyordu. Şimdi ben şu e, şeyi sileyim bakayım nasıl sileceğim. Onu bir şey yapalım, halletmeye çalışalım. Şöyle motoru açalım, kontağı. Ee, şöyle hata kodlarını tara diyelim. Bağlantı bağlı zaten. Ha, D T C oku diyelim. Oku diyelim. Şu an işte hala oksijen sensörü hatalı diyor ama biz bunu şey yaptık. Düzelttik. Silme seçenekleri diyor. Şuradan mı sileceğiz? Şu an siliyor galiba. Tamam. Şimdi D T C oku diyelim. Çünkü o hatayı tam şey yaptık biz. Hallettik. Tamam, şu an D T C bulunamadı diyor. Yani hata kodu bulunamadı diyor. Şimdi tekrar kontağımızı açalım. Evet. Gördüğünüz gibi şey gitti. Arıza ışığımız e, gitti. Şu an arıza ışığımız, sorunumuz giderildi. Öyle arıza ışığını da hani buradan sildim ben bitti arıza ışığım gitti falan diye düşünmeyin. O sorunu çözdükten sonra arıza ışığınızı sıfırlamanız lazım. Ha, eğer ağrı, e, sorunu çözmeden arıza ışığını e, kaldırırsanız o zaman e, bir süre sonra tekrar arıza lambanız yanmaya başlayacaktır. O yüzden sorununuzu çözdükten sonra arıza ışığınızı sıfırlamanız gerekiyor. Tekrar deneyelim. Arıza lambası şu an yanıyor ama motoru çalıştırdığımız gibi gidiyor. Şuradan şeye tekrar bakalım arkadaşlar. Geri geri geri. Sensörleri açalım. Ee, sıfır kırk altı gördüğünüz gibi oksijen bir. Benim sorunum bundaydı. Onu da değiştirdim. Evet. birde ikide sıfır kırk beş, sıfır kırk altı, sıfır kırk yedi o arada. Önceden hatırlıyorsunuz, e, sıfır doksan falan çekiyordu. Ama dört yüz elli milivolt ile beş yüz milivolt arası her zaman normal kabul edilir. Bizim sorunumuz da çözülmüş oldu.